Merhaba, ben İbrahim Arı. 2022 Teknofest Engelsiz Yaşam Teknolojileri Yarışması'na 20. sınıf Mert Öztüre Özel Eğitim Meslek Lisesi'nden katılıyoruz. Takımımızın adı TEKNOSESSİZ. Yarışmaya lise seviyesinden katılıyoruz. Danışman öğretmenim Süleyman Semih Tüfekçi ile işitme engellileri için videolar çekeceğiz. Bu videolarda farklı okul ve iş yerlerine anlatan videolar çekeceğiz. Meslek videoları da çekeceğiz. Çekime projesi kamera ile yapacağız. Arkasında yeşil perde ile daha kullanışlı olacak.